Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizinle bir proje hakkında konuşmak istiyorum. Bu bahsettiğim proje tabii ki de bu yurt dışında yapılan projelerden değil. T üç Vakfı'nın oluşturduğu, daha önce de bir videom var kanalda zaten. T üç Vakfı'nın oluşturduğu bir Deneyap Teknoloji Araştırma Atölyesi eğitmenliği başvuruları başlamış. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Aranızda ilgi duyanlarınız varsa, bu konu üzerine yoğunlaşmak isteyenleriniz varsa bunlara başvuru gerçekleştirebilirler. Deneyap Teknoloji Atölyesi öncelikle yazılım teknolojileri ve ileri robotik eğitimleri eğitimleri üzerineymiş arkadaşlar. Yani yazılım teknolojileri üzerine ya da ileri robotik kodlama üzerine bir eğitim almak istiyorsanız böyle bir e, projeyi başvuruda bulunabilirsiniz. Projenin hemen tarihini de söyleyeyim arkadaşlar. Proje yirmi beş Şubat'ta sona eriyor proje başvuruları. O yüzden elinizi çabuk tutun böyle bir isteğiniz varsa. Şimdi belirli şehirler var maalesef ki. Yani tüm şehirler için maalesef ki başvurular kabul edilmiyor. Bu şehirleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlar Adana, Ankara, Antalya, Alanya, Edirne, Eskişehir, Erzurum, Hakkari, Hakkari Yüksekova, İzmir, Konya, Manisa ve Muğla ve de Trabzon'muş. Buralarda bulunan atölyelerde eğitim görüyor musunuz? Yazılım teknolojileri ve teknolojileri ve robotik kodlama eğitimleri alabiliyormuşsunuz. Buradan başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Milli Teknoloji Hamlesi yolunda yarının teknolojisini üreterek gençleri yetiştirme hedefleri olduğunu da söylüyorlar aynı zamanda. Şimdi dediğim gibi yirmi beş Şubat'ta başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu başvurularımızı nereden yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Öncelikle eğitmenlik başvuru süreçleri ve başvuru koşullarına ilişkin detaylı bir bilgi almak istiyorsanız eğitmenlik şartnamesine ulaşabiliyorsunuz. Zaten sayfaya giriş yaptığınızda ben altta açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Sayfanın oraya giriş yaptığınızda eğitmenlik şartnamesini oradan inceleyebiliyorsunuz. Eğitmenlik şartnamesini inceledikten sonra da eğitmen, eğitmen başvuru formuna ulaşmak için de tıklayabiliyorsunuz. Oradan linke tıkladığınızda direkt sizi başvuru kısmına, başvuru formu kısmına götürebiliyor. Ben zaten bunları sizinle paylaşmak amacıyla alttaki link kısmına, yani açıklamalar kısmına link şeklinde ikisini de ekleyeceğim. Öyle. Bunun haricinde eğer anlamadığınız bir şey varsa, başvuru yaparken bir hata olacağını düşünüyorsanız zaten sitenin kendi sayfasında da başvurunuzu gerçekleştirmek için nasıl bir yol izlemeniz gerektiğine dair kısa bir video var. Onu da inceleyebilirsiniz eğer ilgileniyorsanız. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı bu projeyle alakalı. Amacım sadece bana ulaşan bir projeyi sizinle paylaşmaktı. Umarım aranızda ilgilenenler olur. Umarım aranızda en azından birkaç kişi için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.